Merhaba, ismim Gürkan Yılmaz. Ege Üniversitesi Ege Meslek Yüksekokulu Elektrik Programı son sınıf öğrencisiyim. Şimdi size programımız ve okulumuz hakkında bilgi vermek istiyorum. Programımız Ege Üniversitesi Bornova Merkez Kampüsü'nde bulunmakta. Programımızın kuruluş amacı sanayide artan nitelikli elektrik teknikeri arayışını karşılamak. Elektrik programından mezun olduktan sonra elektrik teknikeri unvanını alıyoruz. Bölümümüzde genel olarak verilen dersler birinci sınıfta Türk dili, temel matematik, tarih gibi YÖK derslerinin yanı sıra bölümümüzü tanımak için, daha iyi tanımak için verilen elektrik makineleri bir, devre analizi dersleri ve temel elektronik dersleri bulunmakta. İkinci sınıfta YÖK derslerinin sayısı azalmakta. Elektrik makineleri 2, sistem analizi ve tasarımı, sayısal elektronik, bilgisayar destekli tasarım, step motorlar, güç elektroniği gibi dersler verilmekte. Programımızda 4 adet atölye bulunmakta. Bunlar kumanda ve PLC derslerini gördüğümüz atölye burası. Onun dışında elektrik makinelerinin davranışlarını öğrenmek için, onların analizlerini yapmak için kullandığımız elektrik makineleri laboratuvarı, devrelerin, elektrik veya elektronik devrelerinin analizini yapmak için kullandığımız ölçme ve analiz laboratuvarı ve son dönem kullandığımız motor sarımında kullandığımız sarım tekniği laboratuvarı olmak üzere 4 tane laboratuvarımız mevcut. Okulumuzda staj birinci senenin sonunda 20 iş günü, ikinci senenin sonunda da 20 iş günü olmak üzere toplamda 40 günü bulmakta. Stajı başarıyla bitirmiş olmak mezuniyet şartıdır. Staj yeri bulmada öncelikle kendimiz bazı yerlere başvuru yapıyoruz. Onun eğer bulamazsak hocalarımızın yönlendirdiği yerlere başvuru yapıyoruz. Mezuniyet sonrası ilk olarak DGS'yi düşünüyorum. DGS'ye girip elektrik elektronik mühendisliğini bitirip lisans eğitimimi tamamlamak istiyorum. Programımızdan mezun olan öğrenciler DGS sınavında elektrik mühendisi, elektrik elektronik mühendisi, elektronik haberleşme mühendisi gibi birçok mühendislik alanlarına yerleşebilirler. Mezun olduktan sonra resmi kurumların hemen hemen hepsinde elektrik teknikeri olarak, seri üretim yapan fabrikalarda yine elektrik teknikeri olarak, gemilerde elektrik zabiti olarak görev yapabilirler. İsteyen arkadaşlar kendi işlerini de kurma seçeneğine sahipler. Ege Üniversitesi'ni seçme amacım yaşadığım şehirde bulunması, ulaşımının kolay olması ve Türkiye'nin köklü ve eğitim kalitesi iyi olan üniversitelerinden biri olmasıdır. Lisede almış olduğum elektrik eğitimini daha ileriye götürmek için bu programı tercih ettim. Üniversite yaşamını bilmeyen öğrencilere bu üniversite hayatını tatmalarını öneririm. Neden? Çünkü üniversitede insanlar kendilerini geliştirip sosyalleşme adına büyük adımlar atmakta. Bunun yanı sıra bireyin toplum içindeki yerini öğrenmekteler. O yüzden herkesin üniversite yaşamını mutlaka tatmasını öneririm. Bu bölümü tercih edecek arkadaşlarda öncelikle ilgi ve merak olmalı. Onun dışında el yatkınlığı ve karmaşık devreleri çözebilme yeteneği bulunmalı. Ayrıca öğrencilerin yaratıcı olmaları, analiz yeteneğine sahip olmaları gerekmekte. Eğer siz de bu özelliklere sahipseniz ve iyi bir eğitim almak istiyorsanız Ege Üniversitesi Ege Meslek Yüksekokulu Elektrik Programı'na sizi bekliyoruz.
Çocuklar ülkenin her köşesini aydınlığa meşale yakar. Birikimi harekete geçirmek için bıkmadan.